Vezir!
Sakın gözünü kapatma gözünü.
Vezir!
Aç gözünü. Gözünü aç. Bırakma, kapatma gözünü.
Vezir!
Bırakma gözünü. Ambulans yok mu? Ambulans arayın!
Koş, koş arabaya git. Nefes almıyor.
Gözlerini olur bırakma.
Kanı, kanı dur. Aç, aç. Hadi oğlum! Medeni! Şuraya bastır. Ne yapacağız? Götüreceğiz abi, halledeceğiz, halledeceğiz.
Abla dur, bir silah sesi geldi. Bekle bir saniye.
Derya Hanım, Zafer Bey'i vurdular. Vuruldu Zafer Bey.
Beni mi vurdular abla? Annemi konakta, Zafer Karslı'yı otogarda vurdular. Ben öldüm mü abla?
Zafer Karslı öldü mü? Zafer abi!
Senin adın Timur. Sen ölmedin. Tamam mı? Sen ölmedin. Yaşayacaksın. Senin adın Timur. Bırakma beni ne olur. Ölmedin sen, yaşayacaksın. Senin adın Timur. Senin adın Timur. Senin adın Timur.
Vezir abiler geldi.
Gel. Evine hoş geldin.
Geçmiş olsun Timur. Hoş geldin Timur.
Geçmiş olsun Timur.
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Hoş geldin Timur.
Hoş bulduk Reyhan. Reyhan'ın ellerinde senin kanın vardı.
Timur yukarı çıkıyorsun sen oğlum. Odan yukarıda. Git nefes al, dinlen biraz. Konuşacağız sonra.
Gel çıkalım gel.
Burası fazla fiyakalı olmuş benim için ya.
Yat dinlen güzelce.
Hadi bak bir şeye ihtiyacın olur. Ben burada yoksam Nesrin burada.
Sağ ol Sabri.
Hadi çıkalım biz.
Hadi.
Geçmiş gitmiş olsun.
Eyvallah.
Nasıl bu kadar eminsin?
Eminim. Benim çiçeğim güçlüdür. Pes etmez. Dayanıklıdır. Mücadele eder. Savaşır. Benim çiçeğim.
Canım benim.